Şu varmış.
Ne çıkardın?
Ha. Kuş yuvasına belki gel.
Bunun altına girdi ya yılan. Gördüm bak şu uzunluktaydı. Ha kuşu görsen gel nezeyi var burada böyle.
Taşın altında mı acaba yine?
Hmm.
Olsa da çoktan ölmüştür. Belki buraya geçti.
Bilmiyorum işte de. Kaçmış şöyle.
Ha orada da var.
Hani? Ha yılan.
Ateş atmadı.
Atma atma da.
Gel gel bu tarafa.
Ha.
Dur dur ağzına kül bırak. Bayılacak mı?
Bahane vururdun he.
Canlı yılan bak.
Evet. Yılan yılan usta. Bakın.
Aa, dans ediyor.
Dans eden yılan.
Alçı ailesine yeni bir üye.
<laughs>
<laughs> Ne ailesi?
Dın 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 dın.
Alçı.
Enişte çalılıkların arasına gidelim. <laughs> Dın dın dın.
Bura yılan kaynıyor ha gençler.
Ha var.
Neresi?
Bayağı bir yılan var burada.
Atayım gitsin mi Vahit bunu ya?
At o tarafa gitsin Allah'ından bulsun.
Yok.
Yaralıdı gerçi ölecek o.
Başı esir.
Yallah!
Baba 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 yılan attı. Çup diye yere düştü. Ben de gideceğim başını ezeceğim.
Böyle yerde çay demleyip sana Vahit. Ay o derenin içinde yapacak. E başka bu düzlükte yapacak.